Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Kan ve kan dolaşımımız neden önemlidir?
Eğer vücudumuzun su tesisatının su motoru ya da su pompası olarak kalbimizi ve su tesisatımızın boruları yani yaşam yolu olarak damarlarımızı tasavvur edecek olursak, kanımız da bu su tesisatının içindeki hayat suyumuzdur. Kalbimizin pompaladığı ve damarlarımız aracılığıyla tüm vücudumuza ulaşan kanımız besinleri, oksijeni, hormonlarımızı ve vücudumuzun savunmasına rol alan hücreleri yani askerleri, savunma hücrelerini vücudumuzun en ücra köşelerine bile ulaştırırken hücremizdeki atıkları ve karbondioksit içeren kirli kanı kalbe, akciğere, karaciğere ve böbreklere taşır. Bu haliyle kalbi vücudumuzun motoru olarak düşünürsek, kanımız da adeta vücudumuzun benzinidir. Motor sağlam bile olsa benzinsiz araba takdir edersiniz ki yol alamaz. Doğada nasıl bir su döngüsü var ise, nasıl ki yeraltı ve yerüstü suları buharlaşarak gökyüzüne ulaşıp bulutları oluşturuyor ve daha sonra bu bulutlar yağmur olarak yeryüzüne tekrar iniyor, vücudumuzda da kan dolaşımı denilen su döngüleri vardır. Oksijenli temiz kanı kalbimizden tüm organlarımıza ve hücrelerimize dağıtılması ve kirlenmiş karbondioksitli kanın tekrar kalbimize dönmesini vücudumuzdaki büyük kan dolaşımı ve küçük kan dolaşımı denilen iki sistem sağlar. Sonuç itibariyle yaşam doğadaki su döngüsü ve bedenimizdeki kan dolaşımının sağlanmasına bağlıdır. Su yani kan yaşamın kendisidir. Zaten tüm yaşam sudan gelir, suya bağlıdır ve suya gider. Neticeyi kelam, suyun akışını kontrol edebilenler yaşamı da kontrol edebilirler.